Şimdi bir töre yakışıklısı var, Devran. Azize ile arası bozuluyor. Kendini alkol sofrasına atıyor. Haşmet bunları alıp pavyona götürüyor. Başta yabancılık çekseler de sonrasında herkesin götü başı ayrı oynuyor. Devran alnına Azize'nin kocası yazıp kapıya dayanıyor. Azize bunu soyuyor gibi yapıyor. Bir küçük öpüşüyorlar. Sonra çocuklarla kampa gidiyorlar. Çimlerde mik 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 oynaşıyorlar. Derken Samet aba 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 diye sayıklıyor. O sırada Duygu slut shame yiyor. Azize bununla el ele tutuşuyor. Devran'a kafa tutuyor. Haşmet mahalle ponçiklerine ayar kayıyor. Samet'in kalbine bir şey oluyor. Devran Azize'yi alıp Hızır gibi yetişiyor. Haşmet altın peşinde cehennemin tadına bakıyor. Duygu da Haşmet'in elini ısırıyor. Töre ana Devran'ın peşine birilerini takıyor. Olaylar az geliyor. Yusuf'un eski manita devreye giriyor. Haşmet boşanma kağıdını yırtıyor. Necla bebek haberini veriyor. Anne küt diye düşüyor. Cevdet Samet'in durumunu öğreniyor. Azize yine ağlıyor. Samet ölçek miyim diye yürekleri dağılıyor.
Mik mik eller. Piki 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 piki. Birbirinize bakın, Kantana bakın. Piki piki piki.
Samet'in kalbi delik.
Delik mi? Delik mi?
Delik.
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 Delik. Delik mi?
Delik.
Kesti.
Anne ya manyak.
<laughs> Yavaş gel gel, çok iyi çok iyi çok iyi. Dur. Gir gir gir. Öpüşme. üç, iki, bir öpüşme. Çuk çuk çuk. Gelin lan bana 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 doğru yapsana. Gel bana doğru bana doğru. Heh.
Ben bu değilim.
Yok.
Değil olabilir mi öyle bir şey? Yok canım ya, öyle bir şey olabilir mi ya? Ya değil diyorsan değildir ya. Ya istemiyorum bir şey söyle kızım şimdi değil ya.
<laughs> Bayılıyor. Bayılıyor. Tut. üç, iki, bir, oyun. Dans et. Oo, bir de şöyle şöyle yap, yat kadının üstüne. Ha. Tamam.
Gel lan evine ponçik. Sen ne konuşuyorsun lan ponçik? Siz de canımdan bezdirdiniz be. Sus lan ponçik.
Suratı gerçekten çok.
<laughs> Ne oldu ki?
Cemo ağlıyor. Cevdet durumunu öğreniyor sahnesi. Daha zıpla falan böyle.
Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni. Yaktın bizi be.
Etrafında bir tur dön.
Uyan.
Git git. <laughs> Gitsin.